To be. Un, un, deux, trois, darari, comme ci, comme ça.
Ne çeksiz kardeşim ya, Allah Allah, ailecek bir yere dem demcik, tövbe estağfurullah, hayret bir şey ya.
Seçi bak bizi kınımını şova çekiller. Ola bir tane öpeyim senin ağzın yiyeyim. Ey oy kurban olayım. Ula ula ula. Mehmet tane öpeyim.
Three, darari, the place to be.
Allah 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 Allah, bırakın peşimizi ya.
Ça. One, two, three, darari, the place to be.
Aleykümselam.
Un, darari, comme ci, comme ça.
Gelen giden yok. Tik durun ula.
One, two, three, darari, the place to be. Un, deux, trois, darari, comme ci, comme ça. One, two, three, darari, the place
La doğru yere eşir mi emin misiniz oğlum? Harita burayı mı gösterir? Ne bileyim oğlum işte harita burayı gösterir, Allah Allah. Ben sizle mi uğraşacağım ya vallahi billahi ya. Eşin oğlum eşin, tamam burası işte oğlum ya, Allah Allah.
and wave it like you just don't care, like, like you just don't care.
Dedim tane dedektör olak zamanında.
In the place to be.
Allah Allah la oğlum burada hiç altın olur mu la, deli misiniz siz, nesiz oğlum ya oğlum.
In the place to be.
Allah Allah eşin hele oğlum çıkacak mı? Şey buldunuz mu lo?
Ula kaçın, ula kaçın maliyeciler gelir. Ula, ula kaçın.
Ula kaçın maliyeciler gelir. Ula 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 bizi dolandırırlar. Kaçın. Tek durun, kameraya çekirler. Tek durun. Kız tek dur.